Müslümanlar Humus ismiyle bilinen Suriye'deki şehri fethetmişlerdi. Oradaki bulunan Hristiyanlardan, Yahudilerden cizye alıyorlardı. Yahudilerden ve Hristiyanlardan cizye alıyorlardı. Cizye ne demektir? Varlıklı olan, zengin olan, gücü yeten, Müslüman olmayıp da Yahudi ve Hristiyan olan kimselerden bir miktar para alıyorlardı. Niçin alıyorlardı? Müslümanlar bunu Yahudilerden ve Hristiyanlardan niçin alıyorlardı? Onların canlarını, onların mallarını, onların namuslarını korumak için alıyorlardı. Nasıl ki zengin olan, varlıklı olan Müslümanlardan mallarının zekatını alıyorsalar ve varlıklı ve zengin olan Hristiyanlardan, Yahudilerden de cizye alıyorlardı. İslam devleti onların canlarını, mallarını, namuslarını korumak için, ihtiyaçlarını karşılamak için alıyorlardı. Ve Rumlar, Hristiyan alemi o zaman Müslümanların üzerine yürümüşlerdi. Müslümanları yok etmek istiyorlardı. Ve Humus ismiyle bilinen şehirden ayrılmadan önce o Yahudileri, o Hristiyanları topladılar. Ve dediler ki biz sizden cizye aldık ve niçin aldığımızı da biliyorsunuz. Sizi korumak için, canınızı ve malınızı ve namusunuzu korumak için aldık. Ama şu an çok zor durumdayız. Sizi koruyamayacağız. Sizden almış olduğumuz cizyeyi size iade ediyoruz dediler.